Tren istasyonuna gelmiş bulunmaktayım. Ya böyle karpuz mu yenir abi? Allah rızası için gözünüzü seveyim ya. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar ya?
I don't want to say who told me.
Say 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 say.
No, no, no. Uh,
No, no, no.
Вы тоже, кстати.
Arkadaşlar bugün hiç uyumadım. Hiç uyumadım. Şu an saat yedi buçuk. Buradan tren istasyonuna gidiyorum. Bugün günübirlik bir gezi düzenlenecek. Şu anda taksi çağırdım. Bir dakika içinde yaklaşık olarak gelecek. Bir tane göle gidiyoruz. Çok ani gelişti. Bundan önceki videomda dışarıda arkadaşlarla falan buluşmuştuk. Böyle yeni tanıştığımız arkadaşlarla. Orada dedik işte gidelim birlikte falan filan. Öyle bir muhabbet geçmişti. Ve ben gitmeye karar verdim. Bugün normalde YouTube'a bir tane video atmam gerekiyordu ve elimde montajlanmış bir video olmadığı için geceden sabaha kadar video montajıyla uğraştım. O yüzden hiç uyumadım. Aşırı yorgunum. Dün zaten çok yorucu bir gündü. Bugün de şu an saat sekiz buçukta orada olmam gerekiyor. Yaklaşık taksi yarım saatte falan oraya gidecek. Saat dokuz onda trenden orada buluşup işte hep beraber gideceğimiz yere doğru gideceğiz. Zaten daha oralarda da video çekeceğim. Bakalım nasıl olacak ve taksim geliyor. Evet, şu anda tren istasyonuna gelmiş bulunmaktayım. Bizim gideceğimiz arkadaşları ben aslında dışarıda gördüm. İki kişi bekliyorlardı. Gruba şey yazmışlar işte, bizi kapının önünde bekleyin, ana giriş kapısının önünde bekleyin diye yazmışlar. İki tane çocuk da ana giriş kapısının direkt önünde böyle dikilmiş bekliyorlardı. Yanlarına henüz gitmedim. Dedim önce içeri geçeyim dedim çünkü dışarı soğuktu. Duştan da yeni çıktığım için kafamda bir tık yaş olduğu için hala tam kurumadığı için. Şimdi buraya geldim. Zaten saat erken, on beş dakika falan daha var. Biraz onlar orada toplansın. En son onların yanına giderim arkadaşlar. Evet, oraya götüreceğimiz eşyaları bize kilitlediler arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Buraya grup olarak yavaş yavaş toplanmaya başladık. Arkadaşlar oynamamız için top atıyorlar. <laughs> Alın topla oynayın dediler burada. Grup olarak toplandık şu anda. Birazdan trene geçeceğiz. on beş dakika vaktiniz var dediler.
At nine ten on track thirteen, carriage numbering starts at the rear of the train.
Şu anda trene gelmiş bulunmaktayız. Trene şöyle göstereyim. Binmek için yaklaşıyoruz. Bana da su verdiler taşı diye. Yoruldum gerçekten. Hiç uyumadım. Uyumak istiyorum biraz ama hiç uyuyacak gibi de gözükmüyorum yani. Şu anda arkadaşlar şeye gelmiş bulunmaktayız. Hepimiz burada bekliyoruz. Trenden indik. Birazdan yüzeceğimiz yere doğru gideceğiz. Yani yüzeceğimiz yere değil de değişik değişik aktiviteler yapacakmışız. Çok fazla güneş var arkadaşlar. Trende yeni insanlarla tanıştım. İki saattir muhabbet ediyoruz.
Şu anda gezmek istediğimiz yere gelmiş bulunmaktayız. Son olarak buraya markete girin dediler. on beş dakikanız var, almak istediklerinizi alın dediler. Almak istediğim herhangi bir şey yok çünkü her şeyimi zaten yanımda getirmiştim. O yüzden bir şey almayacağım. Sadece etrafta dolaşıyorum. Burada ses olmadığı için burada video çekmeye karar verdim. Şimdi hep beraber toplanıp göle gidiyoruz. Orada da sanırım şey yapacağız. Bir tane... Allah ne oluyor? Ne diyordum ben unuttum. Ne diyeceğim şey unuttum gerçekten. Şu an herkes bana bakıyor. Tüm dikkatler benim üstümde arkadaşlar ya. Bu çok zormuş ya. Dışarı mı çıksam acaba? Hani böyle nehrin üstünde böyle bir rafting gibi bir şey olur ya, böyle bir tane bota binersin. Öyle bir şey yapacağız herhalde. Herkes mayo falan getirmiş. Ben de şortumu getirdim. Ne olur ne olmaz diye. Hava bir tık, yani hava güzel ama deniz büyük ihtimal soğuk olacak. Göl büyük ihtimal soğuk olacak ama bakalım nasıl olacak. Это протеин, хочешь попробовать?
Рака нашли. И сейчас я такой...
<laughs> Кто голоден?
Я люблю раков.
Давай, я тебе снимаю. Evet arkadaşlar, destination'ımıza gelmiş bulunmaktayız. Arkam çok güzel, şöyle göstermek istiyorum. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi etrafı toparlıyoruz. Birazdan buraya yüzmeye gireceğiz. You wanna say something? Yes? You wanna say something? You wanna...
I want to say that I'm happy.
You're... Ah, by the way, yeah, it is her birthday today. Yeah, you wanna say something?
I want to say that it's gorgeous here.
Is it?
Mm-hmm.
The sun is so bright.
Is this like in Canada actually? Always in the movies.
You said that,
She's from Canada.
This is.
This, yeah, this does look
yeah. Canada is colder than here or Russia is colder?
It's pretty much the same. It's the same, yeah.
It's pretty much the same.
It's just as close to the north, so there is literally the North Pole.
Yeah.
Um, and also it goes southern more like Sochi.
How long have you stayed there? Like, for
I was born there, uh, and I'm twenty-one now.
your, how long have you lived in Russia?
I've visited Russia usually every summer, and uh, I moved here half a year ago.
Why? Your family is here.
My dad's family is here, so my grandma.
So you also know how to speak Russian? That's so cool.
Yes, I do.
That's so cool.
So I say that I have two native languages, Russian and English.
Mm-hmm.
Which Dasha? <laughs> There are a few Dashas here.
Какой Дач? <laughs> Даша? Yeah.
Four or five, I think.
Etrafı göstermek istiyorum şöyle. Gerçekten su çok berrak ama aşırı berrak arkadaşlar. Balıklar falan buradan gözüküyor.
Я же говорила, что не холодно.
Согласна? Who did it? Who did it? Bro, I'm gonna f*** иди сюда. Это было очень больно. Не делай again.
Холодная.
Очень холодно.
Чем дальше, тем холоднее.
Oo, я думаю, нам нужно пойти туда. Çocuklar su balonunu atıp atıp duruyorlar. Bro, you wanna die? Я все снимаю. Okay, I will put my phone and I will come back. Bunlar bayağı bir suya girmeyi hak ettiler. O yüzden suya sokacağım bunları, bakın şimdi. You wanna say something?
No.
Gel, иди сюда, иди сюда.
Ben şunları bir boğup geri geleceğim. Su çok soğuk. Birazdan şu alete bineceğim. Bunu Antalya'da binmiştim. Sıra sıra biniliyor. Birazdan buna bineceğim. Kulağımda hafif bir ağrı var şu anda. Ama sudan dolayı kaynaklanıyor. You wanna go?
Хочу плавки с СССР.
You wanna go first or am I gonna be first?
He is first.
No, after him.
А, я не знаю. I don't know.
Я хочу
You wanna try?
Because it's very, very cold.
плавки с СССР.
Because you're a girl. Ты девушка.
И что?
А типа
Hıncımı aldım çocuktan. Beni batıran çocuğu suya batırdım. Çocuğun bir tanesi buradan. Suya giriyordum ben video çekerken. Geldi sırtımı uzaktan şeyi bir attı böyle, su balonunu bir attı. O kadar ağrıdı ki böyle. Çocuğu alıp suya direkt batıracaktım. Ayağımda terlik olmadığı için yapamadım. Şimdilik her şey güzel gidiyor.
Алинка? Это ты? Алина, Алина, посмотри сюда. А, я здесь. А, Милана, о, да. Даша.
No, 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 just one person at a time.
Вы тоже, кстати.
Очень холодно, ё-моё.
Guys, guys. Ya bunlar ne yapıyorlar Allah rızası için, çocuk gibiler. Çocuk boğulacak, turuncu yeleği giymiş, oradan mavi şeyi de almış, ölecek çocuk orada ya. Сколько?
Сейчас, сейчас, подожди, подожди. Один камень.
Не хватит.
Нет, не сработает, да?
Не работает.
Листики, листики.
Хотя бы десять хочу.
Десять камней.
Да.
У меня ручки заморают.
Подари ему один большой, вон.
Но большой не
Вот
Надо его
работает.
такой, да?
откопать.
Я очень маленький. Arkadaşlar Mısır'a el koydum, dedim ki <laughs> Mısır'a el koydum, dedim ki ödemeniz gerekiyor. Taşla ödeme yapıyorlar şu an. <laughs> Ты не хочешь есть?
Хочу.
Тогда как ты будешь платить?
Целых двенадцать.
А ты на, это на, с нас обеих.
двенадцать? Ты тоже платишь для нее?
Да, за меня.
Тогда хорошо, давай.
На, держи оплату, все.
<laughs> Arkadaşlar. Вкусно?
Очень.
Ne kadar süre burada kalacağımızın hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama burada oyun falan oynayacakmışız. Daha onlara başlamadık. Şu an saldılar. Herkesin bir acıkmasını bekliyorlar. Birazdan piknik yapacakmışız. Yemek falan yiyecekmişiz.
Ну, такая грязная.
O şekilde şu an konuşuyoruz.
Ну, короче.
Если я знаю, я буду, я скажу.
Хорошо, знаешь ли ты слово «блядь»?
Да, я это знаю.
Ага, а что оно означает?
Блядь, like.
Но она вообще универсальная.
Да. Универсально.
Да, она... Есть слово «ёпта». Это уже ёпта.
Еще раз скажи. И ёпта.
Ёпта.
Karpuz kesiyorlar. Gelin karpuz alın dediler. Ya şu kesiş tarzına bakar mısın ya adamın ya? Ya böyle karpuz mu yenir abi? Allah rızası için gözünüzü seveyim ya. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar ya? Arkadaşlar bulunduğumuz yerde şu anda beş tane daşa var. Biri daşa diyor. Herkes birbirine <laughs> bakıyor. You want to say something to camera?
Yeah, yeah.
Okay, explain. Ah, you're so cold. Let's...
This is for your friends in Turkey.
Yeah, this is from my YouTube channel.
So yeah.
Bro, don't touch me. You're so cold.
Ah, okay, okay, okay. Well, uh, hello guys. Today we are we are we are swimming in this lake. It's very amazing.
Did you swim?
Yeah, I swam.
I saw I saw you swimming. You, you were actually not swimming.
Yeah, I swam, but no, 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 I swam.
You were like dead.
Maybe twenty minutes or something.
Yeah, okay. What do you want to say?
So yeah, guys, from Libya.
What do you want to say? You said to me bad word here. Who taught you that?
I told you.
Нет. Я это не Да.
Ah, who told me? Uh, I I I don't want to say who told me.
Say, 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 say.
No, no, no.
I know that person, right?
It's, it's not good. Maybe, yeah, maybe.
It is not maybe. I definitely know that person.
Yeah, you, yeah, definitely know.
<laughs> Ah, you're so cold.
Ты хочешь это? Давай, зажелай.
Daşlar'ın bugün doğum günüydü. Onun doğum gününü kutladık. Мы уверены, что это чай, да?
Вы? Это чай.
А,
Спасибо!
спасибо.
С днем рождения, Даш!
Evet arkadaşlar, gün bu şekilde geçiyor. Akşama kadar burada duracağız. Birkaç saat daha buradayız. Oyun oynayacağız. Daha onlara başlamadık. Ondan sonra trenle tekrardan şehrimize gideceğiz. Gerçekten yorgunluğumu şu an hissetmiyorum. Yani bir gün hiç uyumadım ama gerçekten yorulmadım gibi bir şey şu an. Sabah çok uykum vardı. Hele duşa bir girdim böyle kırk dakika duştan asla çıkmak istemedim.
Это точно без алкоголя?
Ну, это интересно.
Я не знаю.
Мне нравится.
No, yeah.
Guys, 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 guys.
Uh,
Что ты хочешь сделать?
Фото.
Фото?
Да, но солнце там, поэтому... Ребята, фото хотите? Давай. Да.
Алина не видит.
Müzik çaların şarjı bitti. Powerbank'ten müzik çaları şarj ediyorum. Bakar mısınız şu duruma ya? Şimdi müzik açacağım. Türk müziği açacağım. Arkadaşlar şimdi her şeyi bitirdik. Şimdi yavaş yavaş toparlandık. Eşyaları trene götürüyoruz. Buradan da artık gideceğiz. Trenin sesleri de zaten belli. Size anlatmak istediğim bir şey var. Bir tane çocuk vardı bana bu stopunu atan. Onu bir sıkıştırdım. O olayı anlat. Trenin sesi geldi zaten. Yetişmek için hızlı hızlı ilerliyoruz. Trenin gelmesini bekliyoruz. Trenin gelmesini bekliyoruz. Gerçekten çok yoruldum. Artık uykuya ihtiyacım olduğunu iliklerime kadar hissedebiliyorum.
Сначала должен вернуть сап, должен вернуть это.
Arkadaşlar yemek yedik birlikte. Eve doğru geçiyorum.
Аккуратно. О, это вот еще одна моя фобия.
Hmm, это твоя фобия?
Да, я боюсь.
Arkadaşlar herkesten şu anda ayrıldım. Göbek bağımı kestim. Eve doğru gidiyorum. Uyuyacağım. Allah'ım uyuyacağım. Çok uykum var. Çok aşırı yoruldum. Yaklaşık kırk sekiz saattir uyumuyorum. Gözüm böyle kapanıyordu. Yemek yerken böyle gözüm kapanıyordu. O yüzden daha da davet ettiler. Bir taraflara gidelim, gezelim diye de dedim ben yatacağım. Ben yatacağım dedim. Siz gidin dedim. O yüzden arkadaşlar doğrudan yurduma giriyordum. Bir de bir tık üşüdüm. Yüzdükten sonra bir de şortla geziyorum. O yüzden bir tık da üşüdüm. Eve gidiyorum. Hadi üç. Hazır mıyız?
Hazırım. Bir dakika dur. Ucuna getireyim.
<laughs>
Hazırım.
Ucuna getireyim derken.
Ben şimdi onu nasıl giyeceğim kanka? Tamam hadi.
A B S fren sistemi var.
Hazırım.
Bekle dur, hızlanmamız lazım biraz. Gaz ver baba. Gaz ver, gaz ver.
Kanka sen alacaksın bu şey ya.
üç, iki.
Dur lan dur.
<laughs> Ben de ata nasıl atacağız lan, dur bir.
Dur lan dur. Dur.
Bak geriden gelip.
Öyle ayağınla. Aynen geriden gelip fırlatacağız.
Tamam.
Umarım kızlara gelmez.
üç, iki, bir.
<laughs> Git al şimdi.
<laughs> Tek ayaklısın kim kanka? Geçen benimki de öyle kaldı. Sen şanssız tayfadansın. Çıkar o kanka.
Arkadaşlar burada benim aldığım waffle'ım kaldı. Bakışıyoruz şu an.
Nasıl yap çözeceksin o sorunu?
Bu sallanmıyordu arkadaşlar. Yani öyle bir makine ki.
Ben onu şey yaparım. Sen tut beni çek, ben çekeyim.
Tamam ben tutayım arkadaşlar.
Ben onu çözeceğim.
Arkadaş çözecekmiş işi.
Bak hazırsın değil mi? Bak şimdi burada ya. Bana bu daha önceden çok oldu. Direkt düşecek.
Bravo Bekir. Bravo Bekir. Aslanım benim be. Aslanım benim ya.
Görüyorsun değil mi? Ücretsiz seçenek olarak hangisini istiyorsan olur şey.
Kanka şu rich tea'ler benim.
Мы уже платили. Мы уже платили. У нас есть video. Evet kanka, bu konu hakkında ne düşünüyorsun Allah için?
Az önce güvenlik geldi arkadaşlar. Şunu almak için salladık diye laf yedik yani.
Oo, kimler var burada?
Evet.
Aleykümselam efendim, nasılsın?
Gidiyor mu?
Ne?
Gidiyor mu?
Video video.
Selam.
Aleykümselam, sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar neyse bu işte bunu aldık ya. Bu kaldı az önce.
He.
Neyse salladı Bekir arkadaşım. Güvenlik geldi dedi siz ne yapıyorsunuz falan diye.
Kanka güvenliğe ağzının lafını vermedim ben.
Kanka adam eşek ne, ne yaptı? Biz şey çalmadık ki arkadaşlar. Ben buna para verdim. doksan ruble para verdim. Çalsak neyse.
kırk beş lira para ödedik kanka sen orada.
kırk beş lira diyor bu arada gerçekten. Hani
Adama diyorum, ben biz zaten parasını ödedik diyorum. Adam diyor ki bu numarayı arayacaksınız.
numarayı arayın.
Fark ettin değil mi? Adam yutkunarak konuştu kanka.
Ge- Evet. Yani arkadaşlar ya, hani hırsızlık yapmadık. Buna ben para verdim zaten. Hırsızlık yok.
<laughs> Ya.
Sanki çalmış muamelesi yapıyor. Ne diyor? Oradaki numarayı yazın. Paranızı geri gönderecekler. Geliyorlar sonra bize laf ediyorlar diyor. Çalıyorlar tarzı. Öyle bir şey dedi kanka.
Öyle dedi kanka, öyle. Bize kızıyorlar dedi.
Allah'ım ya. Sanki var ya.
Neyse kankacığım, hadi seni seviyorum. Görüşürüz, iyi geceler.
Görüşürüz kanka.